Arkadaşlar merhaba. Üstel ve logaritmik fonksiyonların uygulamalarını içeren e, güzel soruları barındıran iki tane test var. Bu testlerin çözümlerini sizlerle paylaşıyorum. Şimdi çözümlerine bakarak soruları bir anlamaya çalışalım tekrar. Logaritma on. Logaritma on dediğimiz on doğal taban zaten arkadaşlar. Buranın cevabı bizim için biri göstermesi gerekir. Ln e dediğimiz şey de logaritmanın doğal tabanı ve ln fonksiyonunda e tabanında e dediğimiz şey de birdir. Ve bu ikisini toplarsam yanıtımızı ne bulacağız buradan? iki. Devam edelim. X eşittir logaritma yedi bin sekiz yüz kırk sayısı hangi ardışık iki sayı arasındadır? Derslerimizde de bundan bolca tekrar etmiştik. Burada taban önemliydi. Tabanımız on olduğundan dolayı yedi bin sekiz yüz kırk acaba onun hangi iki kuvveti arasındadır diye soruyorduk arkadaşlar. O zaman bunun içinde on tabanında yedi bin sekiz yüz kırktan büyük onun kuvveti kim var arkadaşlar? Evet, on bin var. on bin de on üzeri dört demektir. Ve ayrıca on tabanında bin var değil mi arkadaşlar? En küçük kuvveti. Buraya da ne diyeceğiz? on üzeri üç. E bu ifademiz üç. İstenen ifade logaritma yedi bin sekiz yüz kırk tabanı. Burası da dört olarak gösterilecek. Demek ki bizim için bu ifade üç ve dört aralığındaymış diyoruz ve yanıtımız B seçeneği olacak. Devam edelim. Olduğuna göre yedi yüz üzeri yirmi sayısı kaç basamaklıdır? Buna da değinmiştik hemen. Bunu da gösterelim tekrar. Ne yapıyorduk? Bunun için biz onluk sayma sistemini kullandığımızdan dolayı on tabanında hesaplıyorduk arkadaşlar. Verilen yani istenen ifadenin on tabanını hesaplarsak, özelliğimiz gereği yirmiyi başa düşürürsek yirmi çarpı logaritma yedi yüz şeklinde yazdık. Şimdi buraya bakarsak yirmi çarpı logaritma yedi yüzü bir parçalayalım yukarıdaki logaritma yediyi kullanabilmek için. yirmi çarpı logaritma yedi artı ne diyoruz arkadaşlar? Logaritma yüz. Yani logaritma çarpımı arkadaşlar neye dönüştürdü? Toplamaya dönüştürdü. yirmi çarpı logaritma yedinin ifadesini buraya yazalım arkadaşlar. sıfır virgül evet sekiz bin dört yüz elli bir artı logaritma yüz de nedir? ikidir. Yani yirmi çarpı bu ikisini topladığımızda iki virgül evet sekiz dört beş bir şeklinde bir sayımız var. Bunu yirmi ile çarptığımız zaman arkadaşlar biz burada ne bulacağız? Bakınız isterseniz şurada önce on ile çarpalım. yirmi sekiz virgül dört beş bir ve iki ile çarptığımız zaman arkadaşlar elli altı virgül sekiz şeklinde geliyor. Burada ne yapıyorduk? Tam kısmını alıyorduk ve bu tam kısmına bir eklediğimiz zaman istenen ifadenin kaç basamaklı olduğunu arkadaşlar burada bulmuş oluyorduk. Yani cevabımız elli yedi olacak.
Yine benzer bir mantıkla iki üzeri sekseni hesaplayalım. Hemen logaritma on tabanında iki üzeri sekseni hesaplarsak arkadaşlarım. Ne yapıyoruz? seksen çarpı logaritma iki diyoruz. Evet, seksen çarpı logaritma ikinin değerini yazalım. sıfır virgül üç yüz bir şeklinde. Bu logaritma ikinin de gerçek değeridir arkadaşlar. Ve çarptığımız zaman burası yine az önceki mantıkla sekiz çarpı arkadaşlar üç virgül sıfır bir şeklinde gösterebiliriz. Çarptığımızda yirmi dört küsür şeklinde bir sayı bulacağım için yirmi dörde arkadaşlar bir eklersem yirmi beş basamaklı olduğu sonucuna varmış olacağım.